Şimdi Altay'ın ana muharebe tankı olduğunu söylemiştiniz hocam. Benim aklıma bunun yanında daha hafif tanklardan olan TULPAR ve KAPLAN geliyor. Bu TULPAR ve KAPLAN hakkında neler söyleyebilirsiniz peki?
Evet, senin de söylediğin gibi ana muharebe tankı oldukça ağır, 65 ton ağırlığında bir tank. Bu hafif tanklar genelde 30-35 ton ağırlığında ki bizim bu FNSS ve Otokar'ın ürettiği tanklar yaklaşık bu civarda, 30 ton civarında. Tabii motor güçleri buna göre daha düşük oluyor. Tabii bu kadar yarı yarıya düştüğü için yük ağırlık. 700 ile 1000 beygir arasında dizel motorla çalışıyorlar. Daha düşük topları var üstünde. Maksimum 105 mm top kullanılıyor. Kule sistemleri var. İnsansız kule sistemleri var. Burada otomatik silahlar söz konusu. Ancak şu anda benim bildiğim kadarıyla envanterimizde hafif tank yok. Sadece ana muharebe tankı ve eski tanklarımız var. Ama bunlar artık modern orduların olmazsa olmaz sınıfına giriyorlar. Muhtemelen yakında da Türk Silahlı Kuvvetleri de böyle bir şey sahip olabilir. Ama Türkiye'nin envanterinde, yani envanterinde değil mi? Üretim envanterinde diyelim, böyle hafif tanklar var ve biraz önce de bahsetmiştik. KAPLAN da ilk ihracatını Endonezya'ya yapmış durumda.